1, 2,
Çok sormuşlar kral nerede diye.
3,
Kral geri döndü. Problem yok.
4, 3'teyiz hala arkadaşlar.
Arkadaşlar
Eklemem herhalde.
rica ediyorum benimkini de hızlandıralım.
4, 5 olduk. Şu an biz hedefimize ulaştık.
Şu an 10 saniye kaldı.
Teşekkür ediyoruz. Şu anda çarpı 3 hediyeler geldi arkadaşlar.
10 saniye arkadaşlar.
Şu an attığınız her hediye çarpı 3 değerinde gelecek.
Arkadaşlar
Haberiniz olsun. Ve eğer çarpı 3 devam ettiğimiz zaman ben bile burada sabaha kadar da tutarım. 30 saniyemiz var. Bilginiz olsun.
şu an gerçekten hediyeye ihtiyacım var arkadaşlar. Ona göre atarsanız sevinirim. Lütfen. Çarpı 3 geliyor çünkü.
Kardeşim uyuyamazsın. Biz de şu an çarpı 3'teyiz bu arada. Kusura bakma.
Rica ediyorum.
Wow.
Oha.
Wow. Ve çarpı 3 geldi. Boom.
Lütfen ben de istiyorum arkadaşlar. Lütfen. Lütfen bakın beni bırak. Tek başıma bırakmayın beni lütfen.
Kardeşim kusura bakma. Şu anda şovdayız yani.
Çok aşağıda.
Şu an şovdayız dostum. Kusura bakma yani.
Buradan dönmez. Çok zor.
Yok yok döner kardeşim. Kusura bakma yani.
Çok, çok zor.
Ankaralı sapladı diyorlar. Doğru mu? Şu an çarpı 3 devamdayız.
Benim takipçilerim
Of, çarpı 3 nasıl geldi kardeşim?
yalnız bırakmamalı.
Bombastik yani şu anda.
Zeki Tahıl geldi.
Şov yani şov. Kusura bakma kardeşim.
Zırh gibi geldi.
Dostum zırh gibiyiz şu anda, şov yani. Şu anda uçuşlardayız. Şu anda bu arada Türkiye'de şu an 32. sıradayız. Ya bilmiyorum ne kadar biliyorsun ama selamlar Tuğçe.
Ciddi misin? Helal olsun bize o zaman.
Biliyorum.
Ama takipçilerime kıyamam ben. Onların canı sağ olsun. Problem değil.
Ben arkadaşlar size tekrar tekrar söyleyeyim. Söylediğim gibi sözümün sonuna kadar arkasındayım.
Des Kuaför'e çok teşekkür ederim buradan. Kendisi bana hiç suskun prenses var. Çok sağ olsun kendisi. Devam ediyor atmaya da.
Selamlar.
Atmaya devam edelim. Bak,
Ben buradan Bilekçim özür diliyorum kardeşim.
rica ediyorum.
Buradan E'ye teşekkür ediyorum ve bütün hediye yollayan arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Ben şunu söyledim. Sen bu PK'yı kazanana kadar bu yayını kapatamazsın. Buyur. Ötesi var mı?
Arkadaşlar şu an olay çok değişti. Lütfen.
Kusura bakma.
2-0'dan 2 oldu.
Şu an seni bu arada çok teşekkür ederim. Desteklerin için.
2-0'dan 2 olduk ve ben bu PK'yı kaybetmek istemiyorum.
İşi şansa bırak.
Şöyle ben buradan E'ye çok teşekkür ediyorum. Özellikle çünkü hiç eksik bırakmadı ve çarpı 3'te çarpı 3 yakaladık.
Rica ederim. Rica.
Güzel bir hediye.
Yani ben çarpı kaybetmek istemiyorum artık. Lütfen. Bu işi kapatalım burada. Bence de yeter. Bunu kazanalım ve bitirelim. Tek söyleyeceğim şey bu.
Çok açık konuşuyorum sana.
Benim
Barış'a teşekkür ediyorum. Çok açık konuşuyorum. Yani E olmasa kardeşim yani belki yenebilirdim ama ben şunu söyledim. Ben
sana kim hediye öyle? Çarpı 3 geldi.
bilemezsin. Bizim burada başka Fırat'a da çok teşekkür ediyorum. Fırat ve Barış'a. Şöyle sen şu anda
Sana Barışlardan gelmiş. Barışlardan, Fıratlardan gelmiş. Belli.
kardeşim biz şu anda kardeşlerimizle birlikteyiz. Kusura bakma yani.
Kardeşlerim yayın canları sağ olsun.
Şöyle söyleyeyim. Saat 3 olmuş ve yani şu an
Destekçilerimin canları. Belki bir dinle be. Kaç oldu bir dinle beni. Sana ne diyorum bak. Diyorum ki
kazanırsan kardeşim sorun yok.
heh,
Yayını tık kapatabilirsin.
tamam benim yayında kardeşim yok şu an. Tek kardeşim var o da zaten ortak yayında.
Beyza teşekkür ederim.
Kendisi karşımda. Hediye atar mısın?
Ama şöyle söyleyeyim.
Çağrı bana hediye atar mı?
Ben yayından çıkıp sana nasıl hediye atabilirim? Arkadaşlar tekrar söyleyeyim. Ben chat'e cevap veriyorum. Lütfen yanlış taraflara çekiştirmeyelim.
Başka türlü olmayacak.
Çok açık ve net konuşuyorum. Bilek kaybettiği her süreç içerisinde bu yayında <laughs> kalmaya mecbur. Çünkü biz onunla böyle bir anlaşma yaptık değil mi ki? Eğer ki kardeşim sen hep sen yeniyorsan, sen beni yenersen, çıkmak istiyorsan ben çıkamam.
<laughs>
İzin vermezsen çıkamam. Ama çünkü ne? Yenmişsindir abi. Funda ne oldu, parmağın koptu? Çağrı Eğlen dostum bay. Teşekkür ederim Mor. Bıyıklarım değil, direkt sakal direkt bu şekilde takılıyorum.
Arkadaşlar direkt ben yapmaya çalışmadım Simge'yle Sedat'ın arasını. Ben Galata
Öyle bir şey söz konusu olamaz arkadaşlar. Abartmayın isterseniz yani.
Bilek Simdat deyince benim başım kondu. Simdat, Simdat demedim arkadaşlar. Benim elim kırılmadı. Benim elim tamam.
Beyza teşekkür ederim. Evet, Ankara'dan getirdim kaşıklarımı.
Sen
Saçlarımı beğendiğiniz için teşekkür ederim.
ne?
Zeyd'in yaşını...
Bir şey diyeceğim. Ben farkında olmadan herhalde Simdat dedim. O yüzden bana durmadan dedin diyorlar.
Hı. Fırat Barış teşekkür ederim kardeşlerim.
A okudu bile vallahi bölümde dedin diyor.
Saçlarımı ne zaman kestirdim bilmiyorum arkadaşlar.
Arkadaşlar
Bunun çetelesini tutmuyorum.
bugün bir tane saçma bırak. Diyorlar ki bugün bölümde dedin diyorlar. Arkadaşlar o zaman şöyle izah edeyim durumu.
Yani biraz ileride olduğumuzu biliyorsunuz. Birkaç güne her şey çok belli olacak.
Teşekkürler.
O zaman bana hak vereceksiniz. Des Kuaför teşekkür ederim. Fırat ederim. Yenilmek istemiyorum arkadaşlar. Bakın kafa kafaya gidiyoruz.
<laughs> Gerçekten bir şey söyleyeceğim.
Hatta ben şu an diyorum.
Biz yenersek bu arada kazanmaya devam.
Ben diyorum.
Evet, teşekkür ederim. Beyza teşekkür ederim.
Yenilmek istemiyorum.
Bak biz sana net bir şey, Barış'a teşekkür ederim.
Yani takipçilerimden
Net bir şey söylemek isterim sana.
simbilcileri devreye sokuyorum burada.
Ha, bu arada Funda sana da çok teşekkür ederim. Bu arada kalp atan arkadaşlarıma da çok teşekkür ediyorum. Arkadaşlar eğer ki <laughs> gerçekten diyorum.
Des Kuaför, Fırat, Prenses, Ecem, Aylin.
<laughs> Bir şey söyleyeceğim.
Hepinize teşekkür ederim.
Bunları söyleyerek şu an öne geçemez.
Yani
Biz kazanırsak kardeşim.
bak, kaldı.
Bilek bir saniye. Biz kazanırsak
Lütfen beni manipüle edemezsin.
tamam bir şey söylüyorum.
Benim fanlarım benim sürece
Biz kazanırsak kardeşim çekmeye devam etmek zorundasın. Kusura bakma.
bu PK kazanacağım. Kaçışı yok.
Kazanma. Kazanamazsın.
Ben kazanacağım.
Biz kazanacağız kardeşim. 9, 8, 7, 6. Hayır kaybedemeyiz.
Benim fanlarımı bırakmayın, bırakmayın. Son saniye bırak.
Boom. Fanımsınız sanırım. Siz bir gözünü isterseniz. Sana bugün <laughs> uyku haram kardeşim. Kusura bakma. Dostum.
Arkadaşlar iki yayın önce iki yayın kazansaydım muhabbet bitmişti.
Ya evet, çok teşekkür ediyorum ya. Ya bir şey söyleyeyim mi? Abi şu anda gerçekten sana tek bir şey söylemek istiyorum. Sabaha kadar hiç kıyamam.
Şu an uykumdan oluyorum şu an. Yani bana yardımcı olsanız
<laughs> Beni bağlayan bir şey bu şu anda beni bağlayan bir durum peki?
senlik bir durum değil. Tamamen benim destekçilerimin son saniye desteği bırakıp ya da seninkilerin çok ağır yüklenip beni
<laughs> Ee,
ama ben onlara bayılıyorum. Aşığım ben onlara.
ben sana bir şey söyleyebilir miyim?
Ben onlara aşığım.
Yapma yapma yapma.
Ha,
Abi bir şey söyleyeceğim. Böyle kaybetme ihtimalimiz biraz var gibi.
yok, imkanı yok.
Mesaj geldi. Kanka seni bundan 6-7 önce Panora'da görüyordum.
Benimkiler diyor galiba.
Olabilir ya. Olabilir Barış. Valla zaten
Bak diyorlar, seni kullanıyor diyorlar. Arkadaş, kardeş kardeşi Kullanmaz. Biz aynıyız, biriz yani. Tekiz.
Fırat teşekkür ederim.
Bizi bir kişi gibi düşünün arkadaşlar. Bir kişi gibi.
Ben şöyle söyleyeyim sana. <laughs> İnan kardeşim ben sana dediğim gibi.
O benim canım kanım.
Eğer ki canımsın ya bir tanesin ya. Vallahi. Yok arkadaşlar <laughs> bile istediğiniz gibi yayında tutabiliriz. Yok yemiyoruz arkadaşlar. Yani Fırat şov yapıyor. Abi bomba ya. Gerçekten bomba ya. Fırat'la Barış zaten kafa kafaya. Bak Fırat, Barış, Beyza takır takır geliyorlar. Şeyde böyle duruyor duruyor zırh gibi abi. Uf, tren. Uf, tren. İki gözüm sağ ol. Sen nasılsın Erim? Sen esirsin herhalde ya.
Arkadaşlar bak çok az hediye.
Evet farkındayım ya. Onu diyenler yok. Farkındayım. Zaten o yüzden çok mutluyum ya. En azından biz bize sohbet ediyoruz.
Yani.
Öh, Barış şova geçti. Barış 200'lü gül yaptı. Oo daha devam ediyor. 222. Fırat arkadan kes. Of 220.
Yenileceğim sana.
Kardeşim Fırat ve Barış, ne Fırat duruyor ne Barış duruyor bu arada. <laughs> Bilek. <laughs> Fırat teşekkür ederim. Barış teşekkür ederim. Biz mi gittik acaba? Yo bence bizde bir sıkıntı yok ya. Bizde mi sıkıntı var? Yo yo bizde sıkıntı yok herhalde ya. Bizde sıkıntı yok herhalde ya.
Arkadaşlar şu an beni duyuyor. Bütün destekçilerimden özür dilerim. Şu an beni duyuyor musunuz? Görebiliyor musunuz beni? Yani kusura bakmayın, ben artık yatış moduna geçiyorum. Telefonum dondu, kapandı yine. Kusura bakmayın. Hepinizi öpüyorum. Sevgiyle kalın, sağlıcakla kalın. Konuşuruz tekrar. Kaçak internet mi kullan?